Türkiye'deki SosyalGüvenlik sisteminde en çok karşılaşılan sorunlardan birisi de kayıt dışı istihdamdır. Yani halk arasındaki adıyla kaçak işçi çalıştırmak. Birçok işveren sigorta prim yükünden kurtulmak için sigorta yapmayarak hem kendilerini hem de işçilerini tehlikeye atmaktadır.
Sigortasız çalışan işçiler ne yapmalı?
Bu konuda çalışanların haklarını aramaları için iki yol bulunuyor. Birincisi SGK'ya başvuru yolu, İkincisi ise dava açma yolu. Vatandaşlarımız iş mahkemesine dava açmadan önce de SGK'ya doğru yapılmış bir başvuruyla daha hızlı sonuca ulaşabilir.
Peki doğru başvuru nasıl yapılır?
Sigortasız çalıştırılanların başvuracağı ilk merci, iş yerinin bağlı olduğu SosyalGüvenlik Kurumu İl Müdürlükleri veya ilçelerde bulunan SosyalGüvenlik Merkezleri olmalıdır.
SGK'ya şikayet edince kimliğim gizli kalacak mı?
İhbar veya şikayet sahibi kişi kimliğinin gizli tutulmasını talep etme hakkına sahiptir. Ancak şu unutulmamalıdır ki daha fazla bilgi alabilmek ve ihbar sahibine kolay ulaşabilmek için ad, soyad ve iletişim bilgilerinin dilekçede yer alması oldukça faydalı olacaktır. Sigortasız çalışan, düşük ücretten sigortalı olarak gösterilen veya ücretini eksik alan kişi bu iddiaları belgelendirmesi gerekir. İddia sahibi kişi söz konusu iş yerinde çalıştığını imzalı belgelerle ispatlayamaması halinde SGK meseleyi kanun gereği iş mahkemesine yönlendirir.
Sigorta işini bir...
Oğlum bana baksana, ben sigortacı mıyım? Cemal Usta'yım ben. Devletimiz senin gibiler için Alo 170 hattını kurmuş.
Ayrıca sosyal güvenlikle ilgili tüm ihbar ve şikayetlerinizi 7 gün 24 saat canlı destek veren Çalışma ve SosyalGüvenlik İletişim Merkezi Alo 170'i arayarak da yapabilirsiniz.